Evet, dur kalkları çalıştık, yavaş sürüşü çalıştık. Şimdi daire döneceğiz bakalım. U dönüşüne hazırlık, sonra parkurları birleştireceğiz. Yavaş yapmanıza gerek yok daire dönüşünü. Ama biz ne konuşmuştuk? Motosikletin en güvenli pozisyonu neydi? Dik olduğu pozisyon değil mi? O yüzden yavaş sürüş yaparken motosikleti hep dik pozisyonda tutuyoruz. Bu da bizim için en güvenli pozisyon. Daire dönüşünü yaparken ne dedim size? Kafayı sola çeviriyorsunuz dönüş yapacağınız tarafa doğru. Artık buralarda işiniz yok. Kafanızdaki korkuları atın. Oraya bakın. Orada çarpacağınız hiçbir yer yok değil mi? Orası emniyetli alan. O yüzden şunu yapmanıza gerek yok. Genelde hata şöyle oluyor. Şimdi ben buradan dönüş yapacağım diyelim. Arkadaşlar normal dönüşlerini yapıyorlar. Şurada kuka var ya, gelirken kukaya bakıyor. Hani demiştik ya, stres anında baktığın yere götürüyor seni alt beyin diye. O kukaya baktığı için oraya doğru gidiyor, sonra tekrar dönüyor. Daire olmuyor, şöyle dışarı doğru taşmalı dönüşler oluyor. O yüzden çarpacağınız hiçbir yer yok ya. Kafanızı sol 90'a çevirin. Mümkün oldukça arkaya da çevirebilirsiniz ama sol 90 yeterli. Tamam mı? Bırakın dönüş olsun bu şekilde. Kafanızı bir daha o tarafa çevireyim. Burada kuka var mı? Kukanın dışından mı? Nereden geçerseniz geçin, önemli değil o. Bütün bugün yapacağımız hareketlerde işin mantığı şu. Dedim ya, bu bir test değil. Parkuru yapabiliyor musun, yapamıyor musun? Benim için önemli olan bu değil. Benim için önemli olan olayın mantığını anlamanız. Yani aa oradan geçemedim, aa dışarıdan döndüm. Onları atalım. O yüzden stresli olmayın, daha rahat olun. Bakalım yapabiliyor muyum diye düşünmeyin. Yapmaya çalışacağız. Nasıl yapmaya çalışacağız? Az önce yaptığımız gibi kavramada olacak debriyajımız. Gaz kolumuz bir miktar açık olacak. Eğer hızlıysanız arka frenle kendimizi yavaşlatacağız. Ama çok düşük hıza geçmenize gerek yok. Tamam mı? Başlangıçta bu şekilde dönüş yapalım. Daha belli bir seviyeye gelirseniz o zaman debriyaj kavramadayken gaz vermeden dönüşünüzü yapabilirsiniz. Ama şimdi istediğim debriyajınız, gazınız, arka frenle de hızınızı ayarlarsınız. Şöyle, ne kadar yavaşlarsanız motosikletin dengesi o kadar bozulur ya. O yüzden çok yavaşlamaya çalışmayın. Bak üstünden geçebilirsiniz. Bundan korkmayın, tamam mı? Hızlı. Evet. Bu şekilde çok yatırmadan. Çok yavaşlama. Kafan solda. Sol 90. Evet, devam. Kukalara bakmayacağız, tamam mı? Yavaşlamana gerek yok. Evet. Bana bakarak. Hızlanınca böyle oluyor. Devam. Bakarak. Bırak nereden dönerse dönsün. Düşünme nereden döndüğünü. Bana bak sadece. Evet, bravo. Harikasın, devam.
Bu kadar yatırmana gerek yok. Şurada bir duralım mı? Dururken önce gidonu çeviriyoruz, sonra duruyoruz, tamam mı? Acele edip hemen yandayken durma. Motosikletle beraber yatıyorsun. Bu o dönüş değil. Hızlı kalma, normal pozisyonunu ayarladıktan sonra motorla beraber dönüyorsun, tamam mı? İçeri doğru yatmıyoruz.
Tamam.
Çünkü bir sonraki seviyede bizim asıl trafikte kullanacağımız şey ne? Motosikleti basarak aralardan geçiyoruz ya, evet.
Evet,
Ama şimdi burada dik bir dönüş yapmamız lazım. Tamam mı? Aklında bulunsun. Devam et. Evet, kafa sağa 90'da. Yarım debriyajda tut, hın hın olmaz. Yarım debriyaj. Önemli değil. Çık tekrar gel. Rahat ol. Evet, güzel. Kafayı çevir. Nereden dönerse dönsün. Ay deme. Oraya gitsin, önemli değil. Bak şimdi gel bir saniye. Evet. Şurada duralım. Duralım. Birincisi duralım desem de önce hemen gidonu bir çevir. Dedik ya stabil duruş yapacağız. Şimdi ben öyle tuzak kuruyorum sana aniden duralım diye. Hemen dururken de ne yapıyoruz? Gidonu çeviriyoruz öncesinde. Hın hın oluyor ya. Debriyajı biraz daha kavramaya çek.
Debriyajı sabit tutamadım.
Tamam mı? Debriyajı sabitlersen gazla hın yapsan da o etkilemeyecektir. Tamam mı? Öyle gelirsin. Devam. Evet. Buraya bakıyorsun. Bana bak. Sabitle. Gazın açık. Debriyaj kavramada sabit. Evet, güzel. Bir tek bakışın eksik. Bakışın bende. Buradasın. Bırak nereden dönerse dönsün. Gazım açık mı? Açık. Debriyajım boşta şu anda bak. Şöyle gelelim. Duralım. Bu hareketi yaparken debriyajımız kavramada olacak. Kavramada olmazsa hızlı yapmak zorunda kalırsın. Şöyle bir hemen şuradan dönüp tekrar girsene. Gitme. Tekrar dön hemen. Kavramada tut. Evet. Gazın açık bir miktar. Evet. Bana bakarak. Çok güzel. Aynen böyle. Bravo. Bravo. Evet. Ne kadar stabil dönüyorsun farkında mısın? Hın hın da yapmıyor. Uğraşmıyorsun gazla. Devam.
Hızlanıyorsa ne yapıyoruz? Arka fren değil mi? Gidebilirsin. Gazın açık, ön freni unut. Biraz gaz, debriyaj kavramada. Bana bak. Ne kadar bana bakarsan dönüşün o kadar daralır. Kafanı çevir biraz daha. Çevir kafayı. Bak ne kadar çevirirsen o kadar dar dönersin. Bu kadar basit. Başın dönmesin, devam. Şimdi duralım. Duralım demek bir tuzaktır, tamam mı?
Evet.
<laughs> Ne yapacaktık?
<laughs>
Önce gidonu düzelteceğiz. Acele etmiyoruz.
Çok da güzel.
Panik yapmayacağız. Önce gidonu düzelteceğiz. Sonra yavaşça stabil duracağız. Şimdi burada şöyle oluyor. Senin motosikletin dönmek istiyor. Şu şekilde. Sen onu engelliyorsun. Diğer taraftan. Halbuki bıraksan o yatacak böyle. Bu şekilde. Tamam mı? Şöyle bir dursana. Ne böyle keser gibi şöyle yapıyorsun bak. Kafayı çevirerek bakacağız dönüş tarafına, tamam mı? Böyle kesme yok, hani göz ucuyla bakmak değil. Kafayı çevir, dönüş tarafına doğru bakacağız. Stop edebilirsin, tamam mı? Şimdi buradan daire içerisindeki dönüşlerden çıkaracağımız dersler şunlar. Birincisi, kafamız her zaman dönüş tarafında olacak değil mi? Önünüzdeki kukaya bilmem neye falan bakmanıza gerek yok. Motosikletçi olarak dedik ya, zeki insanlar olmalıyız. Bu hareketi niye çalışıyoruz biz? Aslında U dönüşü yapmak için. Yolun ortasında daire dönecek halimiz yok herhalde. U dönüşüne hazırlık. Ben bir yerden U dönüşü yapacaksam sorunlar şöyle oluyor. Şimdi gelip buradan U dönüşü yapacaksınız ya. Bu yaptığınız dairenin çapında bir yerden dönüş yapabilirsiniz değil mi? Şu anda bir sıkıntınız yok aslında. Hepiniz yapabilirsiniz bu dönüşleri. Ama gerçek şartlarda kukaların yerine araba koyarsam şöyle oluyorsunuz. Buradan geldiniz, dönüş yapacaksınız. Eyvah arabaya mı gideceğim acaba cümlesini kurmaya başladığınızda eyvah dedik, alt beyin devreye girdi falan filan. Ondan sonra ne yapıyorsunuz? Gelip burada duruyorsunuz. Sonra Böyle ın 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 yapıp dönüş devam ediyorsunuz. O yüzden ne yapacağız? Dönüş yapacağımız yere öncesinde değerlendirip karar veriyoruz. Diyorum ki ben şuradan daha buraya doğru gelirken bu motosiklet buradan dönüş yapar mı? Biliyorum dönüş yarıçapını. Yapar diyorum. Sonra artık benim burada araba, kamyon bilmem ne tır varmış umurumda değil. Geliyorum emniyetli alandan dönüş yapabildiğimi biliyorum ya, antrenman yaptım, pratik yaptım. Geliyorum kafayı çeviriyorum. Şuradaki araba beni ilgilendirmiyor. Araba bana stres yaptırmayacak. Çünkü ben bu alanda dönüş yapabildiğimi biliyorum. Öncesinde muhakemeyi yaptım. Bir daha burada yaparsanız kukaya baktığınız gibi durmak zorunda kalırsınız. Benim için tehdit önemli ya. Geleceğim buraya, kafayı çevireceğim. Hop buradan dönüşümü yapacağım. Birinci söyleyeceğim bu. İkincisi de dönüşlerde geniş dönüş yapanlar için iki şey var. Bir tanesi gazınızı fazla açıyorsunuz ya bazı yerlerde. Hın hın oluyor motosiklet. Orada arka frenle tutmanız lazım motosikletinizi. Debriyajınız kavramada olsun. Debriyaj kavramada gelmeyince ne oluyor? Gaz hassasiyetinden şunları yaşamaya başlıyorsun. O yüzden kavramada tutalım debriyajımızı. Bir dönüş tekniği daha var. Bana sorarsanız nasıl U dönüşü yapıyorsun diye. Ben buraya yaklaşırken öncesinde muhakemeyi yaptım. Buradan döner mi dedim. Evet döner. Çekiyorum debriyajı buraya geldiğimde. Gaz da yok. Gazı kapattım. Debriyajı çektim. Bırakıyorum, momentumla dönüyor. Motosikleti hissetmeye çalışın. Motorla bir bütün olmak demek hareketleri öncesinde hissetmek demek. Yeni parkur yapacağız. Beni takip edin şöyle tek sıra halinde. <laughs> Motorda değilken bile kukayı ezdi ya. <laughs> Bakalım birazdan neler yaşayacağız.